Faturalarınızı getirin. Şirket konuşmalarını işaretleyin, şirket ödesin dedi. İş çığırından çıktı. Nasıl azaltacağız bu masrafı? Ha?
Benim bir fikrim var. İştecell.
Ne?
İştecell.
Hadi bakalım. Artık bu masa senin.
Ben bilgisayar bilmiyorum. Telefon biliyorum.
Aferin.
Oley.
Bu nedir arkadaşlar? Tır. Biz ne iş yapıyoruz? Lojistik. Peki şu anda hangi tırımızın nerede olduğunu bilgisayardan nasıl göreceğiz?
Benim fikrim geldi.
Nedir?
İştecell.
Aferin. Bu oda senin. Artık müdür oldun. Gördünüz mü? Aferin.
Arkadaşlar ya. Ne demek dışarıdaydım, maillerimi okuyamadım. Nasıl halledeceğiz bu işi?
Benim bir fikrim var.
Ne?
İştecell.
Ne?
İştecell.
Gel benimle.
Turkcell kurumsal hatlar artık iştecell avantajlarından yararlanıyor. İş dünyasının Turkcell'i iştecell.